Gidi Eren'im. Sular içinde kaldın yavrum. Annen kurban olsun soğuk toprakları o. Gidireceksin Eren. Ayağında tökleme çorap, kara lastik annem derdi. Eren çalışıp da ekmek getirirdin de ben de yerdim oğlum. Annen kurban olsun senin 10 lira 20 lira. Eren sağ el kaldıranların eline ne geçti oğlum? Annen kurban olsun soğuk toprakları o Eren. Yarın bekleyeceğim oğlum. Çimenlerden topla okuldan gelirken çiçeklerimi getir. Getirmezsen ben geleceğim Eren. Eren'im, acılı Eren'im. Yoksuz Eren'im. Eren'im haklarını helal et be oğlum. Yatırı doyuramadım, elbise giydiremedim, yattıramadım. İmkanlarım yoktu Eren. Eren anneler gününde benim yavrumun açlığı yoktu ki çiçek alsın da bana getirsin. Ya çimenlerden çiçek toplardı ya ormandaki açan çiçeklerden kırar getirirdi. Annem derdi, anneler günün kutlu olsun. Kurban olsun annen onun senin olmayıp da anneler gününü kutlamana oğlum. Eren'im, acılı yavrum. Ben 3 yıla gidiyor aynı bugünkü gibi acıların içine gömülmüş. İnanamıyorum, halen inanamıyorum. Ben Eren kapıdan içeri yarın eline çiçeğini alıp gelip de annem, anneler günün kutlu olsun diyecek bana diye o günü bekliyorum. Ama yani bekleme umutlarımla kalıyorum. Diyecek bir şey yok. Vatan sağ olsun, bayrak sağ olsun, toprak sağ olsun. Sizler sağ olun oğlum. Eren, Eren yarın anneler günü oğlum. Çiçeğini bekliyorum oğlum. Bekleyeceğim, getirmezsen ben getireceğim sana Eren. Kurban olsun annen senin çiçeklerin, çimenlerden toplardın. Annem derdim, param yok ki alsam sana çarşıdan çiçek. Kurban olsun annen senin o para tutmayan eller o Eren, çileli Eren. Seni çizen eller sağ olsun oğlum. Aynı seni benzetti Eren. Annen kurban olsun o ayak boynuna yavrum. Kurban olsun annen o çizilmiş kaderleri o Eren.
Benim anneler günüm, çocuklar karne aldığı gün, servis, okul servisi geliyor, Eren yok. O burukluk, o burukluklar benim içimden. Bak ha burada 3, 3,5 ay sonra Eren 3 yıl olacak ben yavrumu şehit yapalı. Benim yavrum şehit olalı. Benim acım bitmez oğlum. Bu acılar bitmez. Hele de evlat acısı bitmez. Ha, sade ben değilim böyle acılı anne oğlum. Nice erenler şehit olmuş, nice anneler acılara katlanmış, nice anneler acıların içine gömülmüş. O annelerin de anneler gününü kutlarım. O annelerin de benden büyüklerse ellerinden öperim. Onlardan da Allah razı olsun. Onlar da sağ olsunlar oğlum. Annen kurban olsun soğuk topraklara, yattığın yerlere oğlum. Eren, açacak mısın bana kapıları, alacak mısın beni yanına oğlum? Hayallerinle kaldım oğlum. Annen kurban olsun o soğuk soğuk oğlum. Eren, dünya dünya vursa ben senin acılarını unutamam oğlum. Eren, Eren. Eren, 3 yıl oldu, kapıları kilitlemiyorum oğlum. Alem bekliyorum. Islak. Islak elbiseler sırtlarında kururdu. Bir parça ekmeği kopardı, yavrular kopardı.